<clears throat> Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şöyle ki Knight Online'a bugün yani 9 Şubat 2023 tarihinde bir güncelleme geldi. Öncelikle ilk birleşme olan, normal şartlarda ilk birleşme vardı. O serverlar birleşti. Öncelikle onu söyleyeyim. Artık o ortaya çıktı. Adı da Minark sunucusu oldu arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Öncelikle şöyle ki biliyorsunuz deprem olduğu için ve sürekli ölü sayısı arttığı için video çekmek çok zor, video yayınlamak çok zor. Hani bir yandan işimiz gereği bunu da çekmek istiyoruz ama yani şu an güncel olarak söylüyorum. Yani ben bunu 9 Şubat saat 9'a 50 geçe çekiyorum ve ortalama 1 saat önce demeyeyim 40 dakika önce açıklanan son sayıya göre 17.134 kişi hayatını kaybetmiş arkadaşlar. Böyle bir durumda ne der ne denmez hiç bilmiyorum. Bunu da sırf hani güncelleme geldi ve o yüzden bilgisini paylaşmak için çekiyorum şu an. Direkt ben size okuyacağım. Herhangi oyundan göstermeyeceğim. Direkt bunları okuyup videoyu paylaşmak istiyorum. Kısa bir video olacak tabii ki de. Öncelikle hemen buradan başlıyorum. İlk olarak arkadaşlar Çarkı Felek etkinliği başladı. Onu söyleyeyim. Ben bunu çevirmedim bu arada. Bunu çevireyim. Her 2 saatte bir Çarkı Felek'i ücretsiz bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Onun dışında Full Moon etkinliği geldi arkadaşlar. Yeni sunuculara dahil değil. Çarkı Felek de aynı şekilde yeni sunuculara dahil değil. Onun dışında Patos Glow ve Üçlü SC Buff etkinliği NPC Asset'e başlamış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sevgililer Günü etkinliği başlamış. Bekarların intikamı. Yani böyle bir durumda kimsenin işi gücü yok. Gidip gelinlik damatlık mı giyip saçma sapan işler mi yapacak? Ne kadar umursanır onu da bilmiyorum. Minark sunucusu birleşimi gerçekleşmiş arkadaşlar. Yani birinci sunucu birleşimi artık oldu. Bu güncellemeyle. Benim çarım var mı yok mu hiç hatırlamıyorum da pek de oynamadım o serverlarda. Büyük ihtimalle yoktur. Varsa da bakarım. Bir sonraki videolarda bunu size gösteririm var mı yok mu zaten. Ufak böyle bir şey olarak. Hani gelip bakarız var mı yok mu diye. Ama yok diye biliyorum. Ona ithafen birleşime özel XP Jackpot etkinliği başlamıştır. Sadece Minark sunucusuna özel. Yani orada birleştiği için. Yani güzel bir para da patlarsa güzel bir para verir ikisi de. Akara Alta üzerinden her hesap için bir kere alınabilecek birleşim ödülleri eklenmiş arkadaşlar bu serverlar için. Asset Transfer Scroll 10 tane. Talisman Scroll veriliyor ama bu Talisman Scroll arkadaşlar şöyle daha oyuna etkilenmedi. Yani bunu aldıktan sonra üstünüzde tutacaksınız. Etkinlik gelene kadar ondan sonra bunu kullanabiliyorsunuz. Free Dragon Week yani bir kanat 15 günlük ve Lunar Tat da 15 günlük hediye olarak verilmiş. Onun dışında yeni sunucu birleşimindeki o Minark sunucusunda 2 senedir aktif olmayan klanların hepsi dağıtılmış arkadaşlar.
Zero sunucusunda sıralama ödülleri oyuncularımıza gönderilmiş. Yani kazanan oyuncuları tebrik etmişler falan filan. Zero sunucusu artık 80 seviye sınırı kaldırılmış. Yani 83 seviye sınırı artık açılmış. Onun dışında benim dikkatimi çeken, yani şuraya dikkat çekmek istiyorum. Stone Golem, Half Troll Berserk, Half Troll Captain, Satyros ve Manticora koyun ve eşya oranı düşürülmüş. Şimdi tamam, gerçekten buralarda çok zorlanıyorsunuz görev yaparken de. Yani sola kasanlar vardı, onu yapanlar vardı. Bunlara da bir tık darbe vurulmuş gibi oldu. Niye oyuncuya karşı oynarsın ki yani, bunu anlamam. Yani hayatımda gördüğüm en saçma şeylerden bir tanesi bu yine olmuş. Buradan sesleniyorum yani, yapmayın. Bir eğlencemiz var, onun şeyimiz var, onun da içine sıçıyorsunuz yani. Yapmayın, gerek yok. Onun dışında şu an gerçekten çok moralimi bozan ve en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi de şu. Biliyorsunuz ki Draki'ye giriyoruz arkadaşlar. Günde 3 defa ben Draki'ye giriyorum. Herhangi bir yan çarlı man çarlı yapmıyorum kardeşim. 3 tane Draki yapıyorum, çıkıyorum. Burada ilk 20 katından artık Weapon Breaker eşyası düşmeyecek. Ya zaten 2 tane atıyorsun en fazla. 3 tane atıyor. Hadi 3 olsun. Çok nadir, ben 3 görmedim kolay kolay da. Hep 2 tane falan atıyor. Bir iki tane atıyor. E zaten onu da kaldırmışsın. Yani üst katlara daha çok mu düşecek? Yani yine 2 tane 3 tane verecek mi? Yok. Büyük ihtimalle vermeyecek belki de, bilmiyorum. Bunu deneyimleyip göreceğiz bu arada arkadaşlar. Ben bunu zaten gün içerisinde video çekiyorum ya. Orada zaten büyük ihtimalle bunu fark edeceğim. Bakalım, göreceğiz. Çok merak ediyorum. Bunu deneyimleyemedim çünkü. Onun dışında Ultra bir farklı takas sırasında işte bir şey eşyası düşmeyecektir diyor. Adını şu an telaffuz edemedim. Kusura bakmayın. Onun dışında görev arama sistemi artık görevin ismiyle artık arıyorsunuz. O yönden iyi. Burada görüyorsunuz. Eşya yok ederken arkadaşlar veya satarken bir şifresi sorma özelliği eklenmiş ama bu unique özel eşyalar ve bir türde olan eşyaları yok ederken pence atacak. Yani normal sıradan üstünüzden bir şey atarken değil de ne bileyim işte Smith Hammer, Chitimo gibi mesela sallıyorum, o tarz bir şey atarken size soracak şifrenizi. Bu tarz bir şey. Onun dışında NPC gösterme menüsü açıldıktan sonra karakter hareket ederse menü kapanacak arkadaşlar. Sol ve sağ info bar tekrar birleştirilebilir hale getirilmiştir. Birleştikten sonraki bölümde birlikte hareket edecektir. Ha, büyük ihtimalle o şeyden bahsediyor. Şu ikisinden bahsediyor arkadaşlar. Oy, çar gene dedi. Daha pek bir şey yok. Onun dışında stick eşyası arkadaşlar artık 32K olmuş. Yani bir stick attığınızda, mana çekme attığınızda 32K gidiyor. Aga be. Onun dışında 50 ağırlık olacak bu arada. O hem 32K hem de 50 yer kaplayacak. Bu çok kötü bir şey. Ve artık Cities arkadaşlar biliyorsunuz ki savaş skeletonunda çok düşüyordu. Savaştan bunu ben çok düşürüyordum ve buradan sürekli kullanıyordum. Artık düşmeyecek ve bunun başka yatakta çıkıyorsa ona da düşmeyecek.
Ay ay neyse. <coughs> Title listesinde bulunan boşluklara ilgili düzeltmeler yapılmış. Puzzle etkinliği sona ermiş. Manes'in arenası, o benim <laughs> nefret ettiğim var ya, o sona ermiş. Asset Minevra, Speed Defense ve Press Player satış etkinliği sona ermiş. Onun dışında keyifli oyunlar demiş Entliken bize. Şimdi gördüğünüz üzere 3. sunucu birleşimi artık gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu birleşecek sunucular ise Ares, Diaz, Gordion. Benim asıl çarım Gordion'la arkadaşlar. İlk orada başladım bu oyuna. Gordion'la devam ediyordum. Orada da aynı isimle sürekli bir ev. Level çok yüksek değil, 77-78'lerde de en son bıraktığımda ben bunu bırakıp buraya Sirius'e geçtim arkadaşlar. Ben Gordion'u bırakıp Sirius'e geçtim. Ondan sonra hep Sirius'e devam ettim. Sonra bir yine Felis oldu ama Felis'e de çok fazla artık inanılmaz derece şey gördüğüm için kaçtım oradan. Ve şu an Ares, Diaz ve Gordion birleşecek. Açıklama tarihi de, pardon, birleşme tarihi de 9 Mart 2023 olacak şekilde açıklanmış. İsmi ise oraya Ads olacak şekilde <coughs> yapılmış. 4 hafta boyunca aynı şekilde XP yani diğer sistemin aynısı burada da aynısı arkadaşlar. Bu arada kısacası çok da tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Hepsi aynı olacak. Değişen herhangi bir şey yok. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Artık kısa keseceğim. Her zaman dediğim gibi Allah inşallah başımıza bir daha böyle bir olay getirmez. İnşallah daha fazla bir sayısı artmaz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.